Evet, e, herkese iyi akşamlar. E, bugün Oytun Hoca ile Bilim'in e, ilk programını yapıyorum. E, peki neden bu programı yapıyorum? Bana göre bilim anlayışımı anlatacağım. E, ilk gün önce size şundan bir şeyler tarif edeyim. İki konuğum var bugün yanımda. Biri Emrah, sevgili psikolog.
Evet.
İkinci konuğum da sevgili Cengiz abi, e, doçent doktor. E, sevgili Emrah, e, psikolog.
Evet.
E, Cengiz abi de radyasyon onkolojisi uzmanı. Evet. Onlarla bugün neyi konuşacağız? Esasında bağışıklıktan bahsedeceğiz. Bağışıklık acaba enfeksiyonlara riski arttırıyor mu, azaltıyor mu? Kansere riski arttırıp azaltıyor mu? Çünkü bir sürü felaketler yaşıyoruz. İşte uçak kazaları, tsunamiler değil mi? Yangınlar, salgınlar. Bunlar bir de bizde sekel bırakacak mı? Yani sekel dediğim nedir? Hasar bırakacak mı? Yıllar sonra bize bunlar e, anksiyete yani kaygı bozukluğu bizde yaratacak mı? Depresyon yaratacak mı? Ağrı bozuklukları yaratacak mı? Bir de o, en son olarak da şunu konuşalım. Biz bu işten nasıl kurtuluruz? Yani bu süreçten nasıl en az hasarla kurtuluruz? Ee, bakış açımızı beraber e, konuşacağız. E, programımızın stili şöyle. Herkes istediği şeyi kesebilir, e, lafı kesebilir, konuya girebilir. Önemli olan aktif bir tartışma ortamı oluşturmak. Bir de size Bay Z'yi göstereyim. Bay Z benim laboratuvardaki e, deney e, esasında insanı diyelim buna. E, bu deney insanı plastik ama bütün deneyleri de böyle arada sizle yapacağız. Bağırsak, akciğer, karaciğerinde konuşacağız Bay Z'nin. Bazen de şöyle düşündüm. Eğer konuklara anlatamazsam bir şeyi Bay Z'yi anlatmaya çalışacağım. Bakalım onlar da o, o konuda ne diyecek. Şimdi benim çok sevdiğim bir insan var. Size göstereyim. Bu adam kim? Bu adam Şerafettin Sabuncuoğlu. Şerafettin Sabuncuoğlu Cengiz abi bu e, esasında e, bin dört yüzlü yıllarda yaşamış bir e, insan. E, ne iş yapar bu? Bir doktor e, Şerafettin Sabuncuoğlu. Kendisinin e, şöyle bir özelliği var. Amasya'da yaşıyor ve ilk deneysel tıbbı kuran adam bu. Yani deneysel tıp ne demek? Şimdi deneysel tıpçı deyince bana bazı diyorlar, deneysel tıp ne demek? Esasında deneysel tıp uzmanlığı diye bir uzmanlık literatürde var ama Türkiye'de yok. Ben normalde fizyoloji uzmanıyım ama bizim yaptığımız şey deneysel tıp. Deneysel tıp şu: biz alıyoruz, hasta ediyoruz, sonra da kimyasal deniyoruz. Onun için kimyasalları iyi biliyorum. E, denemeyi iyi biliyorum. Şerafettin Sabuncuoğlu da şöyle yapmış. O da nereden biliyoruz? Bu e, şeyleri alıyormuş, e, tavukları. E, daha sonra tavuklara e, yılanı ısırttırıyor yılana. Bakın şöyle bir burada görsel var, göstereyim size. Ondan sonra Şerafettin abimiz, saygıyla anıyorum buradan. Daha sonra ondan sonra e, hatta açalım ben size göstereyim. E, iki numarayı verelim mi? İki numarayı verelim. İki numarada Şerafettin abinin çok önemli bir şeyi var. Sabuncuoğlu'nun.
Ben ben neden bunu çok önemsiyorum Şerafettin Sabuncuoğlu'nu? Çünkü çünkü heh, bu çok harika bir resim. Ee, ilginç bir e, abi. Ee, bakın e, şöyle e, önce yılanı tavuğu ısıttırıyor. Tabii ki tavuk ölüyor. Sonra tiryak denen bir şeyler hazırlıyor. Tabii o zaman tabii kimyasal bilimi bu kadar ilerlemiş değil. İşte biraz ondan biraz bundan karıştırıyor. Tavuğa veriyor, tekrar ısıttırıyor. Tavuk ölüyor mu ölmüyor mu diye kontrol ediyor. Bir çok ilginç bir adam. Olumlu çıkan sonuçlarda kendi de denemiş. Yani kendine yılan ısıttırıp çok ilginç bir adam. Yani ilk deneysel tıbbı Türkiye'de uygulayan o. Benim çok sevdiğim bir abimizdir. Şu kitabı da ben gece gündüz okurum. Ben boş boşta kaldığım zaman her zaman e, şey yaparım. E, bu kitabı da e, okurum. Bize çok fazla şey vermiştir, ilham vermiştir. Onun için tekrar burada Şerafettin Sabuncuoğlu'nu da arıyorum, anıyorum deneysel tıpçı olarak. Şimdi e, şöyle bir şey söyleyeyim hemen. E, üç numaralı slide hazırsa bir alabilir miyiz? Şimdi bizim genlerimiz var. E, genlerimizde üç numara, üç numara. Orada bir gen slaytı var. Heh. Şimdi bakın herkes görüyor. Şimdi gen bir kitap gibi değil mi? Her şey yazıyor içinde. Anneden babadan geliyor. Yani ne yazıyor? İşte sen sinirli bir adam mı olacaksın? Yoksa işte mülayim bir adam mı olacaksın? Ondan sonra acaba e, hadi onu da geçelim. Acaba bir hastalığa aday olacak mısın? Sakallarının rengi nasıl olacak? Saçların kaç yaşında dökülecek? Ondan sonra kulağında kıl olacak mı olmayacak mı? Her şey gende yazıyor. Yani gende her şey var. Yani zaten biliyoruz ki göz rengi orada, deri rengi orada, bütün davranış paterni orada, her şey orada. Ama o genlerin dışarı çıkması için çevre faktörleri çok önemli. Nedir bu çevre faktörleri? Çevre faktörleri esasında şunu bize gösteriyor. Çevre faktörü yediğin içtiğinden tut da yaşadığın çevre, geçirdiğin travmalar, annen sana nasıl baktı, anne karnı nasıl geçti, o geni dışarı çıkarıyor. Mesela örnek vereyim mesela. Ee, sen anksiyete geni var sende, kaygı geni. Kaygı genini dışarı çıkarmak için kaygı yeterli oluyor. Eğer senin büyüdüğün ortam kaygılıysa, bir de kaygı geni varsa o oradan hort diye dışarı çıkıyor. Sonuç ne? Protein sentezi. Biliyorsunuz vücutta her şey protein sentezi. Kaygı yapan genin ürünü de protein. Sakalı yapan, e, sakalı sık çıkaran ya da sakalın rengini veren de yine protein. İşte sonuç bu. Eğer siz anksiyete geninin dışarı çıkması için anksiyeteli bir kaygılı bir ortamda büyümeniz gerekiyor. Ve böyle olunca ne oluyor? Bu dışarı çıkıyor. Bu dışarı çıkınca ne oluyor? Sen kaygı bozukluğu yaşıyorsun. Bu sefer şu şunu getiriyor. Kaygı daha çok kaygıyı, daha çok kaygı daha çok gen ekspresyonu, yani daha çok proteini bir kısır döngüye giriyor. Tam tersi doğru. Kaygı genini hiç çıkarmazsanız kaygı geni susup kalıyor içeride. Onun için bu şuna benziyor esasında. Akciğer kanseri geni olan insanlar var. Hiç sigara içmezlerse akciğer kanseri geni dışarı çıkmıyor.
He, o zaman buradan şunu çıkıyoruz. En azından çıkmıyor demekten şöyle, çıkma ihtimali kat ve kat azalıyor. Mesela geçenlerde bir hasta gördüm Cengiz abi. yirmi sekiz yaşında çocuk. Hayat boyu sağlıklı spor yapmış. E, resmen ot çöp yemiş, pankreas kanseriydi. Yani çocuk bana şunu dedi ya, neden ben dedi. Dedim ki bu genetik. Çünkü yirmi sekiz yaşında pankreas kanseri genetiktir. Muhtemelen bir karas mutasyonu, çok sık gördüğümüz karastan olduğunu söyledim. Ailende var mı dedim. Dedi ki babaannemde vardı. Biz biliyoruz ki prostat kanseri genetik, kalın bağırsak kanseri genetik, meme kanseri genetik. Yine, yine bazı e, kanser tiplerinde dediğim akciğer şunda bunda genetik ama en tipik kanserler prostat, meme ve e, kalın bağırsak gibi geliyor. Buyurun Cengiz abi.
Aslında Oytun şunu söyleyeyim. Kanser bir genetik hastalık.
Evet.
Ee, bu ya anne babadan bir şekilde geçiyor ya da çoğunlukla yaşam süresince genlerde oluşan hasar nedeniyle ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
yüzde on on beşi ailevi genetik kanserler, yüzde seksen doksanı da sonradan yaşam boyunca maruz kaldığımız genlere zarar veren e, radyasyon gibi, sigara gibi, kimyasallar gibi etkenler sonucunda oluşan genetik hasar sonucu.
Evet. Evet. Ki bu yaşlandıkça da D N A'da hasarlar arttığı için de e, neredeyse kanserlerin dörtte üçü yetmiş yaşından sonra ortaya çıkıyor. Çünkü D N A hasarı birikiyor, değil mi?
Evet, ya öyle doğru.
Evet.
Aslında kanser bir yaşlılık hastalığı ama tabii e, görüldüğü her yaş grubu da var.
Yaşlılık hastalığı. Evet. Peki şimdi beş numarayı alalım slaytımızı. Bakın orada şu ifade ediliyor. Bizim genlerimizin ortaya çıkması için çevre faktörleri orada ifade ediliyor. Nedir o çevre faktörleri? Esasında bu anne karnından başlıyor. Yani ana rahmine düştüğümüzden beri çevre faktörü etkili. Mesela nedir o? Annenin yaşadığı stres. Evet. Bakın burada bir çocuk var. Ee, orada yazıyor bakın. Neler var orada? Gıda alışkanlığı, annenin çocukken geçirdiği anne baba kavgaları hepsi birleşiyor. İşte çevresel e, neler olabilir bu? Sigara dumanı olabilir. Ondan sonra e, trafik stresi olabilir. Ha, çok güzel. Şimdi anne karnına düştü cenin. Anne, şimdi bunda genler var bu çocukta. Mesela ne geni olsun bunda? Örnek verelim. Bir ne geni olsun? Kaygı geni olsun ya da depresyon geni olsun. Bu depresyon geni okuması için bir şey lazım burada. Bu çevresel faktörler lazım. İşte bu çevresel faktörler bu genlerin dışarı çıkmasını ve protein olmasını sağlıyor. Ve buradaki en önemli e, kelime de metilasyon. Metilasyon çok iyi bildiğimiz bir kavram D N A'da. Metil grupları ekleniyor ve bu metil gruplarıyla oradaki gen ya susuyor ya da aktive oluyor. Şimdi peki burada neler var? Şimdi mesela bakalım. Burada en büyük şey stres. Ya stres deyince insana şunu anlıyor mesela. Hocam stres ne? Canımızın sıkılması. Esasında stres Şöyle söyleyeyim. Trafik stres. Tamam. Ne demek stres? Ya da çok obez olmak stres. Stres vücuda yüklenmiş artı yük. Şunu söyleyeyim mi mesela? Her gün saçını yirmi beş defa taramak stres vücut için. Doğru mu?
Evet.
Çok ışık stres. Çok soğuk stres.
Gürültü.
Gürültü stres. Çok sıcak da stres. Çok soğuk da stres. O zaman bir şeyin aşırısı ne her zaman vücut için? Stres. Bak şimdi. Çok hareket stres. Hareketsizlik de stres. Çok yemek stres. Yememek de stres. O zaman biz stresi hani böyle sadece ya stres işte onun adı işler pek iyi gitmiyor, kredi kartı ödeyemedik değil stres aslında. <laughs> Stres çok genel bir kavram. Sigaralı ortamda durmak stres. İlginç bir şey söyleyeyim.
Varoluşsal bir şey aynı zamanda stres, yani organizmanın devamını sürdürmesi için.
Varoluşsal bir şey Emrah. Şöyle oksijensizlik stres ya.
Evet.
Çok oksijen de stres. Şimdi mesela çok oksijenli ortama götür insanı. Yani normal dünyada değil. Mesela özel tanklar var mesela. Günlerce orada dursun. Başka bir gezegende çok oksijen olsun. O da vücut için stres. Yani buradan ne ortaya çıkıyor? Burada ortaya çıkan şey esasında bütün e, stres dediğimiz şey birçok faktörü esasında içine alan e, şeyler. Şimdi bizim burada yapacağımız bir şey var burada. Hemen öbür slayta geçelim. Kaç, kaçıncı slide biliyor musunuz? Altıncı slide. Bakın altıncı slide bize ne anlatıyor? Benim çok sevdiğim bir slide bu altıncı slide. Şimdi insanın D N A'sında şu ortaya çıktı. Ne kadar yıprandığını gösteren şey metilasyon. Yani ben şimdi sizden doku alsam, hücre alsam, metilasyonunuza baksam şunu diyebilirim. Abi sen yıpranmışsın, abi ya da sen bebek gibisin daha. İşte bu metilasyon bu. Metil ne biliyor musunuz? D N A'nın, e, D N A bir e, kod. Hepimiz bunu biliyoruz. Bu kodun e, bir özelliği var. Bu bir makaralara salınmış. Bu makaranın adı, protein adı histon. Çok önemli değil. Bu histonlar metillendiği zaman sen artık yıpranmışsın demek. Yani ben şunu diyebilirim mesela. Senin histon yüzde altmış, ondan sonra benim histon yüzde seksen. Ben şunu diyebilirim. Metilasyon yüzde seksen ise ben de ben daha çok yıpranmışım. O zaman ben daha çok yıpranmak, daha kansere aday mıyım? Evet. Daha depresyona aday mıyım? Evet. Körlüğe aday mıyım? Evet. Diyabete aday mıyım? Yaşlılık hastalıklarına sayalım mı? Damar sertliğine aday mıyım? Kalp yetmezliğine aday mıyım? Böbrek yetmezliğine virgül, virgül, virgül. O zaman burada ne öğrendik? Depresyon, anksiyete, kalp yetmezliği, böbrek hastalığı hepsinin ortak özelliğine metilasyon. Yani metilasyonun artması olduğunu bilelim. Peki mesela metilasyon olduğu zaman ne oluyor beyinde? Şu azalıyor mesela B D N F. Bu Brain Derived Neurotrophic Factor. Mesela çok stresli bir ortamdasınız. Mesela ne olsun? Bir uçak kazası geçirdiniz, çocukluğunuz kötü geçti, anne baba travmalara yaşamışsınız. Metilasyon arttı. B D N F azaldı. B D N F azaldığında beyinde protein sentezi azalıyor. Sonuç? Al sana depresyon, al sana anksiyete, al sana şizofreni, al sana otizm, al sana kanser, al sana anksiyete bozukluğu, panik atak. O zaman her şeyi ne yaptık? Bir anda metilasyona doğru çektik. Ve bu kadar stresin yaptığı ikinci şey de inflamasyon. Vücut strese şu yanıtı veriyor: iltihap. Ne demek iltihap? İltihap şu demek: elin kesildi. Orada ne oldu? Elin kesildiği zaman ölü dokular meydana geldi. Ölü dokular meydana geldiği zaman o ölü dokuyu oradan kaldırmak için vücut oraya beyaz kürelere gönderiyor. İltihap hücrelerini hemen o slaytta alıp, iltihap hücreleri slide kaçta? Hemen sekizde. İltihap hücreleri o bölgeye gidiyor ama şimdi ölü dokuyu kaldırmak. İşte iltihap hücrelerinin adları bu. Makrofaj, monosit, adı önemli değil, nötrofil, N K. N K çok önemli. Virüslere ve kanser hücrelerine ilk giden bu. Yani diyor ki bir sorun var deyince, mesela vücutta bir sorun var. Ne mesela sorun biliyor musun? Saçın yağlandı değil mi? Sorun mu bu? O yağı oradan kaldırmak için oraya N K'yı gönderiyor. Ya böyle bir şey var mı ya? Burnuna virüs girdi. N K. Karaciğerinde bir sıkıntı çıktı. N K gidiyor. Natural Killer'ın kısaltması bu. Bu şunu yapıyor N K. Gidiyor hemen sorun olan hücreyi öldürüyor. Peki bunu nasıl yapıyor sorun olan hücreyi öldürmesi? Değişik proteinlerle yapıyor. Virüs de bu öldürüyor ve bunun çok önemli salgısı var. İnterferon. Şimdi ben size şunu soracağım. Şimdi Cengiz abi, senin bildiğin bazı şeyler var. Acaba stres olduğumuzda dedik ki vücudumuzda iltihap artıyor. Bu iltihap, şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Kanser oluşumunda iltihap ne kadar etkili Cengiz abi?
Evet, şimdi e, stres ve onun yarattığı iltihap aslında direkt kanseri başlatan etken değil.
Değil, evet.
Kanser D N A'mızda az önce gösterdiğin o çift sarmal e, yapıdaki D N A'da oluşan büyüme genlerinin mutasyonu sonucu ya da ya da tümör büyümesini azaltan fren genlerin gene bozulması sonucu ortaya çıkıyor.
Yani mutasyon, D N A mutasyonu, evet.
Yani kontrolsüz büyüme. Ee, bu hücreler, az önce söylediğin N K hücreleri ya da diğer beyaz kan hücreleri aslında bunları takip ediyorlar. Ve biz farkında olmadan vücudumuzda milyarlarca hücremiz ölüyor ve yerine milyarlarca yeni hücre üretiliyor. Bir fabrika gibi vücut çalışıyor. Ama bu üretilen hücrelerin içerisinde bozuk D N A'da bu bahsettiğimiz tümör oluşumuna yol açan genlerin olduğu hücreler de üretiliyor. İşte bu e, askerler, bu immün sistem dediğimiz vücudumuzun ordusu, evet, immünite dediğimiz şey, ben onu vücudun ordusu olarak adlandırıyorum.
Bağışıklık sistemi yani. Evet. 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 Evet.
E, bunları takip ediyorlar ve buldukları anda yok ediyorlar. Ve bu şekilde kanser aslında oluşmakla beraber anında yok ediliyor. Kanser peki ne zaman oluşuyor? İşte az önce söylediğin bu hasarlar olup inflamasyon arttığında ve buradaki inflamasyon oradaki o bozulmuş genlerin sürekli çoğalmasına yol açtığında e, oluşuyor. Yani stres, inflamasyon başlatmasa da bu oluşumun hızlanması ve progresyonu ilerlemesine yol açıyor.
Şimdi şöyle çalışmalar yapılmış. Ee, hemen Emrah sana da soracağım. Bir insan stres yaptığı zaman, mesela ben şimdi stres yaptım. Mesela bu program stres şu anda.
Evet.
Geldiniz değil mi buraya? Kameralar var. Stres yaptık. Şu anda bizim kortizon böbrek üstünden salındı.
Evet.
Şimdi kortizon salındı. Şimdi hemen ben size bir şey göstereceğim ee, bu konuyla ilgili. Bizim bir böbrek üstü bezimiz var. Şimdi streste bir adam var. Kanadalı bir e, araştırmacı. E, on numaralı slaytı verebilir miyiz? Stresi çok iyi. İlk tanımlayan bu adam Selye. Şimdi Selye bizim çok değerli bir bilim insanı. Şimdi Selye ne yapıyor biliyor musun? Alıyor deney hayvanlarını, stres yapıyor. Nasıl stres yapıyor biliyor musunuz? Üç tane stres yapabilirsiniz. Al deney hayvanını. Bir, hareketsizlik stresi yap. Koyuyorsun böyle dar bir yere, hayvan hareket edemiyor. <coughs> Ne oluyor hareket edemeyince biliyor musunuz? Stres yapıyor. İki, iki sıçan sapı kedi kılı koy. Üç, talaşları ıslat. Dört, ışıkları kapatma. Peki stres olunca ne oluyor biliyor musunuz? Bu adam bunu gözlemliyor. Selye bu adam. Selye şunu görüyor. Hayvanın immün organları, immün organları küçülüyor. Neresi o immün organları? Hemen söyleyeyim. Timus bezi küçülüyor. Dalak küçülüyor. Cengiz abinin tabiriyle o askerlerin olduğu yerler, bağışıklığın olduğu yerler. Dalak, timus, lenf bezleri küçülüyor. Ondan sonra başka kemik iliği küçülüyor. Ama bir yer büyüyor, böbrek üstü bezi büyüyor.
Evet.
İşte ilk bunu kanıtlayan bu. Diyor ki stres altındaki hayvan diyor, bağışıklık sistemi resmen ne oluyor yani? Küçülüyor. Bunun da sebebinin kortizon olduğunu şöyle biliyor. Böbrek üstü bezi bakıyor ki büyümüş. Diğer timusu, lenf bezi, dalağı küçülmüş. Ve şunu görüyor hemen. İlk olarak da interferon salgısının, yani bu virüslere, bu tümör hücrelerine e, hemen ilk cevap veren interferonun da azaldığını görüyor. İşte ve biz şunu biliyoruz. Stres yaptığımız zaman, tetanoz aşısı yaptığın zaman bağışıklık yarıya düşüyor. Çok ilginç. Çok ilginç. Difteri aşısında bağışıklık yarıya düşüyor. İnfluenza aşısında bile bağışıklık yarıya düşüyor. Yani bu nasıl bir şey? Peki vücut bunu neden yapıyor? Ondan bahsedeyim, sana bir şey soracağım. Özellikle Emrah'a sormak istiyorum. Emrah, şimdi kortizon artıyor. Strese ilk yanıtı bu veriyoruz. Peki Hayatın devam eden kısmında, çocukluk çağında ya da büyüdüğümüz zaman fark etmez. Bu kadar aşırı stres, dedik ki stres genleri çalışıyor, bir süre şöyle şöyle oluyor. Stres genleri anne karnında ya da çocukluk çağında çalıştı mı program bir strese ayarlanıyor. Sen stres olmasan bile ya da çok küçük stres olsan bile kortizon vırt artıyor. Yani şöyle oluyor bu. Hazır yani böyle stres olmaya aday. O zaman anne karnında bir enfeksiyon geçirme, anne karnında bir hastalık geçirme, çocukluk çağının kötü geçmesi, çocukluk çağında kötü bir olay olması, işte tsunami ya da işte ne olabilir yangın, felaket. Çocuk strese aday, kortizon yapmaya aday oluyor. Peki neler oluyor sonra?
Hocam şöyle, e, özellikle travma tablosuna baktığımız zaman çocukluk dönemi travmaları sonraki erişkinlik döneminde ciddi bir negatif tabloya sebep oluyor. Özellikle hayatının bir döneminde travma yaşamış olanların sonraki süreçlerde hayatının bir döneminde böyle bir bahsettiğiniz işte immünolojik bir rahatsızlığı ortaya çıkana dair araştırmalar da var. Ee, tabii özellikle stresin e, vücutla alakalı da ciddi anlamda böyle bir e, şey var, ilişkisi var. Tabii primerde çok onkolojik tablo stresle ilişkilidir ama sekonder bir şekilde özellikle kalp damar rahatsızlıklarında da kez hocam okuduğumuz araştırmalar biraz onunla alakalı ama travmatik.
Tabii ki mesela şöyle, Birinci Dünya Savaşı'nda askerlerin en büyük sıkıntısı damar sertliğiydi.
Hı hı. Evet, evet.
Stresten, çünkü mevzide duruyorlardı, uykusuz kalıyorlardı, stres yaşıyorlardı.
Evet.
Onun için damar sertliği onlarda çok görüldü.
Evet.
Ben sana şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Çocukluk çağı stresinin gelecekte mesela kaygı mı, panik atak mı, depresyon mu nasıl bir bize şey olacak?
Hı hı. Hocam travma tablosunda özellikle travma sonrası stres bozukluğu eğer tedavi edilmezse hayatın ilerleyen dönemlerinde mutlaka bir e, hem fizyolojik hem de psikolojik bir evet.
Şunu sorayım. Çocuk, çocuk, çocukluk çağında kötü bir şey oldu. Mesela şimdi çocuklar salgını yaşıyor şu anda. Ya da çocuklar Japonya'da tsunami'yi yaşadı. Bir ara biliyorsun nükleer santral felaketi oldu Fukuyama'da.
Evet.
Bir ara Çernobil oldu. Yani bu çocuklar sonra onlar ne bekliyor gelecekte?
Ee, bir kere stresi yönetemeyecekler. Her şeyden önce yaşamsal faaliyetlerde gereken gereken evet.
Ne olacak mesela? Bana örnek verelim. Stresi yönetememek ne demek?
Ya stresi yönetemeyecek. Çünkü hayat boyunca bir gerginlik tablosu mutlaka yaşayacak bu insanlar. Önceden daha kaygılı olacaklar.
Daha kaygılı olacaklar.
Stres yükleri bir e, miktar olarak bir kere çok fazla olacak. Bu da hani bahsettiğiniz biraz işin fizyolojik tarafı size kalmış. Tabii mutlaka tarif edeceksiniz ama psikolojik psikolojik tabloda bir kere ciddi anlamda dayanıksız.
Biz çıktılara bakıyoruz. Çok ona takılma.
Hani o e, psikolojik sağlıklılık, evet, yani o
Yani en ufak bir şeyde kırılgan mı olacak yani? Mesela yarın bir şey oldu iş yerinde, biri bir şey söyledi. O anda ne olacak?
Hocam kaba tabirle şunu söyleyeyim. Psikolojik sağlıklılık çizgisi ciddi anlamda kırıldığı için tekrardan en ufak bir hikaye bile o travmatik tabloyu tekrar gündeme getirecektir.
Heh. Evet.
Tekrar aynısını yaşıyor gibi hissedecek eğer tedavi edilmezse bu.
Evet. Peki yani şöyle olacak, dediklerimiz şöyle haklı. Çocuk kortizon salgılamaya aday.
Aynen öyle.
Protein sentezi bozulmuş.
İmmün yanıtları bozulmuş bir duruma gelecek gelecekte ve her şeyde daha kırılgan hale gelecek.
Evet.
Biz programın sonuna doğru da biz bunu nasıl önleyeceğiz?
Tabii.
Aslında senden öğrenmek istediğim bu. Yani biz ne yapacağız da bu hem çocuk için hem ergenler için hem de erişkinler için bu yaşadığımız stresi nasıl bertaraf edeceğiz? Bir de şunu soracağım daha sonra gelecekte. Hakikaten de iyimser düşünmek ne kadar önemli, onu tartışacağım sizlerle.
Evet. Çok çok önemli konular hocam. Çok teşekkür ederim.
Aynen öyle. Şimdi onu tartışacağız. Peki şimdi şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Bir on bir numaralı slide açalım mı? on bir numaralı slide. Orada bir e, deneyde stres verilmiş bir canlının şey gösteriliyor. Hangi evrelerden geçtiği e, <clears throat> sevgili Selye'nin anlatımıyla stresi çok iyi tarif eden. Bakın önce diyor ki ya kardeşim diyor stres olduğun zaman diyor bir kere bakın şöyle bir şey var. Stres olduğu zaman şu şu e, şey e, bağışıklık eşiği çizgisi birden bir kere bağışıklık kortizondan güm diye azalıyor. Tabii bunu yapan ikinci hormon ne? Adrenalin. Böbrek üstü bezinde. O zaman bir kere stres olduğumuz zaman ilk birkaç haftada ne oluyor? Bir kere bağışıklık. Ya insan şunu yapıyor esasında, buna savaş kaç yanıtı deniyor.
Evet.
Ben diyor stresi azaltayım, şey bağışıklığı azaltayım diyor. Adam diyor dövüşürken falan diyor iltihap olmasın vücudunda diyor. Ya esasında evrim ne kadar sıkıntılı bir şey. Doğru bir şey yapıyor. Şimdi sen bile dövüşüyorsun. Kıymık batmış bir yerine. Orada diyor şişmesin, ağrımasın diye bağışıklığı baskılıyor. Baskılıyor ama seni de enfeksiyonlara açık hale getiriyor. Ama o şöyle düşünüyor. Ben diyor bunun diyor bağışıklığını baskılayayım. Başına bir şey gelirse bile şişmesin, ağrımasın, kızarmasın diyor.
Hı hı. Hocam stresin psikolojik tanımı da biraz böyle. Yani kişinin zorlantılar karşısında savaş veya kaç tepkisi veriyor olması aslında.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
İşte esasında o savaş kaç yapıyor ya.
Evet.
Ya işte o savaş kaç yanıtın ilk bulgusu bağışıklığın olması, baskılanma.
Evet.
Sonra bağışıklık yine yükseliyor, bir karara geliyor. Devam ettiriyor bunu vücut. Yani strese alışıyor biraz ama stres bitmezse çöküyor bu sefer.
Evet.
Ve ne oluyor biliyor musunuz? Deney hayvanı ölüyor. O zaman peki bu kaç ay stres? Çok uzun süren streslerde deney hayvanlarında bu, bu işte üç hafta, dört hafta ki deney hayvanının yaşam süresi iki ay.
Evet.
Sana göre uzun dönemli stres kaç hafta?
Ee, hocam şöyle, yani özellikle travma sonrası stres bozukluğu adı altında konuştuk.
Yani bir travma oldu mesela. Kaç hafta bu travma devam ederse uzamış travma diyebiliriz?
Hı hı. Hı hı. Yası ele alalım mesela. Yas da aynı zamanda bir travmadır.
Evet.
Ee, eğer altı ayı aşan bir periyottaysa o zaman diyebiliriz ki bu o negatif bir tablo.
Heh. Tamam. O zaman şöyle diyebiliriz.